Bu deprem hepimize çok şey öğretti. Aslında evimizin çok küçük olmadığını, yuvamızın çok soğuk olmadığını, yattığımız yatağın, üstümüzdeki yorganın markasının çok da önemli olmadığını, yemeğin tuzu salçası az olduğunda karın doyurabileceğimizi, yemeğimiz 5-10 dakika gecikince kıyamet kopmadığını, öve öve bitiremediğimiz o telefonumuzun, arabamızın modelinin çok önemli olmadığını, milyonlarca liraya alınan konutun belki de mezarımız olabileceğini, üstümüzdeki montunun, ayağımızdaki botun yağmurdan yaştan korumasının yeterli olduğunu, üşümeyelim diye bir köşede duran battaniyenin kıymetini, sıcacık bir çayın, çorbanın, taze ekmeğin nasıl da güzel bir ikram olduğunu, kalbini kırdığımız o insanın gönlünü almaya belki de vaktimizin olmayacağını, zengin, malın, mülkün, makamın hepsinin emanet olduğunu ve sadece insanlığın kalıcı olduğunu, bu afetler, bu felaketler hepimize ders oldu.